Ne haber arkadaşlar? Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün Türkhaven oynuyoruz. Ve uzun bir aradan sonra tekrardan Türkhaven'dayız. Arkadaşlar Panda ile birlikte Türkhaven'dayız. Ve tekrardan bu oyunu oynuyoruz çılgın giriş müziğiyle. Türkhaven'a hoş geldin. Provanda hoş geldin. Dostum selamun aleyküm. Aleyküm selam Provanda. 50 kuruşumuz var bugün ve Türkhaven'dayız. Yepyeni güncellemelerle yeni gelen özelliklere bakmamız gerekiyor. Dostum hazır mısın? Gel bir altın döner yiyelim şu an. Metin abinin dönerinden yiyelim gel. Dostum gel döner yiyek dostum. Arkadaşlar Türkhaven uzun bir aradan sonra tekrardan Roblox'ta oynuyoruz. Çok heyecanlı Panda. Hadi gel dostum. Dostum oyun yükleniyor. Dur dur. Tamam oyun yükleniyor. Bugün Türkhaven'da gezeceğiz. Uzun bir aradan sonra Türkhaven'da neler gelmiş onlara bakacağız arkadaşlar. Hamama falan gideceğiz Panda ile. <laughs> Oyuna hamam yüklemiş. Bu oyunun yapımcısı çok çılgın arkadaşlar. Bir sürü yeni şeyler yüklüyor. Adam oyuna bayağı bir emek veriyor arkadaşlar. Tıkladığınız her şeyden bir şey alınıyordu. Aa döner alınıyordu. Aa döner alınıyordu. Dostum döner nasıl alacaksın? Ana araba gidiyor. Ana döner arabası kayıyor Panda. Dostum Metin abinin araba gitti dostum. Metin abinin araba gitti. Bu arada dönere basarak alıyorduk ama arkadaşlar alınmıyor önüne. Aha Metin abinin arabayı. Neyse Metin abinin araba el freni çekmemiş. Gel gel gel. Boğaz Köprüsü'nün şeyinden geçecek şimdi. Denize düşecek. Neyse gidiyor arkadaşlar Metin abi. Burası manav bölümüydü. Domatesimiz falan vardı. Pazar vardı arkadaşlar. Oyuna adam pazar kurmuş bakın. Abi Metin abinin araba gidiyor. Hiç çaktırma. Dostum Metin abi duymasın. Van'da Türkiye şey yaptı. Tişörtü giydi arkadaşlar. Demir otoplastik vardı. Mahallemizin gençleri geliyordu buraya arkadaşlar. Mahallemizin gençlerinin uğrak noktalarından biriydi. Onların da kullandığı arabayı alıyoruz. Allah ne oluyor abi? Kaza yaptık. Tofaş. Bu bir aşk. Çocuk BMW ile yanlıyor. Woo! Mahallemizin gençleri geliyordu böyle arabayla. Hemen Demir abinin mekanı böyle giriyorlardı. Demir abi mekana giriyorlar böyle. Ups. Böyle giriyorlar arkadaşlar. Arabaya da çılgın girdik. Sonra bu da modifiye falan yapıyorlardı. Demir abinin modifiyecisi duruyor. Her şey duruyor Panda. En çılgın uçan arabaydı. Dostum uçursana bize. Uçan araba bu oyunda paralıydı arkadaşlar. Ve ben bunu almıştım. Uçan Tofaş vardı. Gel şimdi uçan Tofaş'ta yukarıdan bakacağız haritaya. Hızlan. Tofaş Hava Yolları. Vallahi Tofaş Hava Yolları. Yok böyle bir şey yok ya. Dostum Türk Hava Yolları. Tofaş. Arkadaşlar bakın Kız Kulesi. Oyunda Kız Kulesi yaptı arkadaşlar. Ve bir Kız Kulesi'nin yanında bir tane şey var. Bakın Kız Kulesi gemi var. Dostum bu nereden gelmiş dostum, düşman gemisi. Hayır hayır liman gemisi bu, normal. Herhangi bir şey yok. Zaten içinden geçiyoruz Panda bak. Geminin içinden geçiliyor arkadaşlar. Gemi öyle bir şey olarak koymuş. Ve Allah. Haritanın altına girdik. Dostum Allah seni ne yapmasın. Türkiye'nin güzelliklerini, yeni yerlerini gösterecektik. Aa yerin altında bir şey var arkadaşlar. Arkadaşlar buradan çıkaracağım bizi şimdi. Heh. Çıktım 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 geldim. Tofaş'a bak sen ya. Dostum Tofaş Hava Yolları. Tofaş Hava Yolları. Şimdi arkadaşlar geliyoruz. Yepyeni bu uçağımız geldi. Uçağımıza bakacağız ve camimizin içine gireceğiz. Caminin içine ve çiftliğe bakmamıştık. Çiftliğe bakacağız bu bölümde. Çakılıyoruz.
Tofaş Hava Yolları. Bakın arkadaşlar, oyunda bir sürü insan var oynayan. Türk Hava Yolları. Arkadaşlar güvenlikten geçtikten sonra koşuyorsunuz. Koştuktan sonra Türk Hava Yolları'nın olduğu yere giriyorsunuz bak. Bastık, girdik.
Dostum kop kop dostum, biz kopuyoruz, dans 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 koş dostum.
Ne yapıyorsunuz siz ya? Mahallenin gençleri çılgın. Bu mahallemizin gençleri çılgın. Arkadaşlar burada uçağa binip böyle sürme falan yok yalnız. Böyle şeyler yok panda, uçağı süremiyoruz. Dostum olsun. Gel şimdi resetliyoruz. Resetledikten sonra şu çiftlik ve diğer yerlere dolaşalım. Hamama gidiyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi buradan arabamızı çıkaralım. Hangi arabayı çıkaralım? Recep İvedik'in arabası falan var. Aras Kargo var. Tofaş Kartal var arkadaşlar. Sarı tofu şey çıkardım. Gel gel. Dostum bundan yanlayacağım mı? Bu araba yanlama arabası bak, yanlıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çılgın bir oyun, ben size söylüyorum. Bir dakika, buraya zıp zıp alanı gelmiş. Lobide bir tane zıp zıp alanı var bak. Aa, çok güzel. Woohoo! Bu var mıydı ya? O çok güzel olmuş. Gel gel panda. Hadi daha bir sürü yere gideceğiz daha. Arkadaşlar camimiz zaten bir ambulansa bak, zıp zıp alanına girdi. Süngü bakkal. Bakkal duruyor. Ziraat Bankası var. Aras Kargo duruyor. Camimiz duruyor arkadaşlar. Bakacağız onun da içinde değişen bir şey var mı? Hayat Hastanesi duruyor. Akasya duruyor. Taksi lazımdır abi. Duruyor. Sisteme mahalleler duruyor. A gayret Tofaş'a gayret. Arkadaşlar evler var. Evlere şöyle bir göstereyim size. Bunu Harry Potter'de de göstermiştim. Panda gel. Evin içinde PlayStation kafe falan var. Arkadaşlar burası normal bir ev. Yukarı doğru çıkıyoruz. Burada odalar falan var. Bakın oyuncu bilgisayarı var. Kasa açılıyor hem de. Açtım. Valorant oynuyorum panda. Evde Valorant oynama keyfi arkadaşlar. Dostum şaka mı? Aa bak bak PUBG'ye girdim. PUBG oynuyorum. Gel gel bak. Bak Flash TV falan var. Televizyon kanalları var arkadaşlar. Oturup izliyorsunuz ya. <laughs> Ya bu oyunun yapımcısı kim ya? Gerçekten de kardeşim bu oyunu geliştir. Bu oyun çok iyi yerlere gelecek. Arkadaşlar sizce öyle değil mi? Bence Türkhaven güzel bir oyun arkadaşlar. Bu oyunun geliştirilmesi gerekiyor. Çok iyi yerlere gelebilir. Bak bak mangal var arkadaşlar. Bak üstüne bastığınızda mangal eti var bak. Çayın üstüne bastığınızda da çaydanlık geliyor bende. Oh, balkonda mangal keyfi, terasta mangal yapıyoruz şu an evimizin terasında. Dostum PlayStation oynayalım. Ana karşı komşumuza bak. Çatısına arabasını koymuş. Karşı komşumuzun çatısında arkadaşlar bir tane araba var. Tüp arabası, tüpçü arabası gibi. İşte böyle bir mahalle bizim mahalle. Bizim mahalle çılgın. Yeni Çamoluk otomotiv karşıda. Gel gel PlayStation diyet yaptı, 4 kilo aldı diyor. Yiyoruz yiyoruz. Ayakkabıyı itfaiyecileri ayakkabıyla eve sokmadı. Ayakkabılara girmeyin evime. <laughs> Çok iyi ya. Dostum haberler gene bugün komedi. Gel gel. Gel. O SmackDown başladı. Gel SmackDown oynuyoruz. PlayStation'dan SmackDown oynuyoruz arkadaşlar. John Cena! Dostum Need for Speed. Need for Speed oynuyoruz PlayStation'dan. Panda seni yeneceğim. Evet çok güzel arkadaşlar. Ve yan yana böyle bilgisayardan bak kasaları açıyorum.
Bas yeşil tuşa. Ben kasamı açamadım. Ben açtım. Oy bir yan ya, oyun oynuyoruz arkadaşlar. Ya çok iyi ya. Gel gel panda. Dostum daha nereye gidiyoruz? Daha bir sürü şey yapacağız. Gel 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 gel. Dışarı nereden çıkıyorduk böyle he? Şimdi arkadaşlar burası pandanın eviymiş abi. Pandanın evine girmiş. Panda ne araba evi yaptı ya? Bak şimdi arkadaşlar çantalar burası. Ne gelmiş abi? Doritos falan var. 33 10 telefon falan var. Pide var arkadaşlar. Bunlar Ramazan'da. Cappuccino gelmiş. Çikolata sucuk var. Sütaş var. Tablet var. Kapaklı telefon var. Fön makinesi var. Bunlara bakabiliyoruz mu? Bu tablete bakayım. 4 numara tablet gel. Ona o tablete var ya, çok iyi. Muz var. Muzumuz. Android telefon var, Samsung. Samsung Android telefon. Panda bak halay çekiyor arkadaşlar. Aha, Artvin otobüsü geldi. Artvin otobüsü seyahate başlamış. <laughs> Herkes oyunda bir şeyler yapıyor. <laughs> Çok komik bu oyun. Bin bin gel gel. Dostum bu oyun komedi değil mi dostum? Bu oyun komedi gerçekten. Hamamı bulmamız lazım. Hamam nerede? Arabadan çıkan sese bak. Oho, arabadan çıkan sese bak. Arkadaşlar Antep'in hamamları. Hamama arabayla girmiş.
Bizim bu mahallenin gençleri niye böyle çılgın ya?
Dostum bu da çılgın hamama arabayla girmiş dostum. Antep'in hamamları arkadaşlar, ilk daha Türkiye'de hamamları abi Honda araba eskimi çıkarmışlar ya. Ya bunlar yüzünden kaymaya başladım ya. Panda da dans ediyor bunlara uyup ya. Dostum komedi. Arkadaşlar hamama bakın. Harbiden hamam. Oturdum. Dostum komedi. Abi bu ne? Arkadaşlar sular akıyor burada. Desenler falan yapmış. Adam bir de bir gerçek hamam yapmış. Ya çok komik. Karşı tarafta da gene aynı arkadaşlar. Buraya yatıyor mu hamam taşı arkadaşlar burada bak. Yatılmıyor arkadaşlar. Burada tekrardan hamamın şeyi var. Suyu var. Aha oturdum. Abi. Abi çok iyi. Ana pane bakın. Dostum hamama geldim. Allah seni ne yapmasın. Aklet. Ya ben niye böyle oldum ya? Bunların yüzünden oldu. Pandaya bakın arkadaşlar. <laughs> Hamam kıyafeti giymiş ya, komedi. En sona doğru gidiyorum arkadaşlar. Şuradan da bir içeri doğru gidiyorum. Allah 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 Allah, bakın ne var. Ha, klasik aynı şeyler var arkadaşlar. Dostum Antep'in hamamları. Ya panda çılgın ya arkadaşlar, şarkı söylüyor ya Antep'in hamamları. Arkadaşlar güzel olmuş bu hamam olayı da. Burası da beğendim yani. Şimdi diğer yerlere gidiyoruz. O yüzden reset çekiyorum. Çiftlik evine doğru gidelim gel. Resetledim. Kayıyorum ya, bunlar yüzünden kaymaya başladım. Şimdi arkadaşlar başka yere gideceğiz. Araba bakıyorum, hangi araba alalım? Şunu alalım. Passat'la gidelim gel. Gel gel Passat'la gidelim. Oyunda şu an bir sürü insan var, çılgın gibi oynuyorlar. Ali Usta çiğ köfte var, yer misin? Dostum çiğ köfte olur ya. Dur çiğ köfte alayım bekle. Ali Usta'ya nereden giriyorduk buradan? Ali Usta çiğ köfte dükkanı arkadaşlar bak. Bakın arkadaşlar lavaş var, göbek var, domates var, salatalık var, ayran var. Ayran alabiliyor mu? Ayran aldım. Dürüm aldım. Gel bir yiyelim. Nam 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 nam.
Dostum çok iyi oldu bu. Oy benimki çok acılı çıktı benden. Dostum benimki orta acılı. Ayran içiyorum. Sütaş ayran. <laughs> Çok iyi ya. Şimdi gel gidelim çiğ köfte yedik. Burada ne var? Mimarlık varmış. Mimarlık şirketi. Buraya başka bir Passat gelmiş. Passat'a bindim. Metin Döner abi gidiyor. Bizim Metin Döner abinin arabasının içine hayalet mi var? Ne oluyor ben anlamadım ya. Metin abiye söyleyeceğim. Araban kendi kendine hareket ediyor abi diye. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. A101 falan vardı. BİM falan görmüştük zaten. Allah az kaldı burada. Petrol ofisi var. Burası sahil arkadaşlar. Sahil yolu. Florya sahil yolu. Piknik falan yapabiliyoruz burada. Gerçekten mangal var arkadaşlar. Adamlar mangal koymuş ya. Şaka gibi abi ya. <laughs> İstanbul Florya E5. Şimdi devam ediyoruz. Bakın burada İETT otobüsü var. Son durağı galiba arkadaşlar. Buradan kalkıyor. Dostum otobüsün son durağı olabilir. Evet evet. Otobüsün son durağı. Buradan kalkıyor istasyon. Tepede evler var. Bir çıkayım tepeye doğru tekrardan. Burada tüpçü arabası var. Çatıya arabasını park eden abi bu. O çok çılgın bak, gelip bize çarpacak. O nasıl sürüyor bak? Bak nasıl sürüyor bak. Polis karakolunun önüne çekerse şikayet ederim bak. Şehrin içinde. Abi ne yapıyor bu? Tampon yapıyor bize arkadaşlar. Peşimize takıldı. Dostum Allah aşkına uyma şuna dostum. Vay peşimize takıldı. Vay hareketlere bak. Passat'a yetişeceğini sanıyor. İkinci el araba pazarı mı? İkinci el araba pazarı panda. Arabanı çıkar, araba satıyoruz. İkinci el araba pazarına geldik arkadaşlar. Passat satıla çıktı. Bizim tüpçü coşuyor. Dostum Passat'ı satıyoruz. Panda tipe bakın ya. <laughs> Çok iyi. Ya çılgın Hyundai'li tüpçü ya. İkinci el araba pazarına araba getirdik. Gel gel bin şu çiftliğe gidelim. Tofaş çıkardı. Gel gel çiftliğe gel panda. Dostum. Ola yeni çalım otomotife görmüştük arkadaşlar. Peki bu arabalar alabiliyoruz mu? Bir bakayım. Hangi araba? Bunlar biniliyor mu? Binilmiyor arkadaşlar. Togg var arkadaşlar. Sedan Togg. Onu bulabiliyor mu? Şurada. Aa bak bu. Sedan Togg var arkadaşlar. Bu yeni çıkan. Arkadaşlar buraya gelmemiştim. Çiftliğe geldim. İlk daha çiftliğe geldim. Kurbanlık çiftlik. Togg geri geri kayıyor. Horoz ve tavuklar var. <laughs> Horozlar var. Ay civcivleri var yanına. İneğimiz var burada. Atmış pardona geçtim. İneğe at dedim. Şey ata inek dedim. Eşeğimiz var. Burası böyle boşmuş ama. Dostum burayı daha yeni yaptık herhalde. Aynen aynen burayı daha yapmamış arkadaşlar. Güzel çiftlik. Üst katı falan da güzel. Boş. Bu Türkhaven'da coşuyoruz abi. Gel gel şimdi. Togg gitti abi benim. Benim Togg kendi kendine gitti. Şimdi başka bir araba alacağım arkadaşlar. JDM arabaları ne kadarmış? 50 Robux alabilirsin diyor. JDM arabası alalım bir tane dur. O çocuklarda bu arabalardan vardı bu arada. Kilitliydi arkadaşlar. Onlar almış nasıl almışsa. Nissan GT-R falan var. Aldım kardeşim. Almama rağmen vermiyor. Birazdan sayacak herhalde. Gel şehirde limuzinle gezelim. Zengin adam limuzin. Bin bin.
Şimdi sıradaki yere gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi sıradaki yere gidiyoruz. İlk öğretim okulumuz vardı. Okula gidelim. Gel, Atatürk Lisesi'ne giriyoruz arkadaşlar. Atatürk Lisesi'ne bakacağız. Buraya öbür oyunda bakmamış mıydık ya? Atatürk Lisesi gir. Sınıfa giriyoruz arkadaşlar. Bakın aynı bizim bakın arkadaşlar aynı bizim okuldaki ders şeyleri gibi. Tahtaya yazı yazabiliyor mu? Kalemi aldın mı? Ah be, tebeşirle keşke buraya yazı yazılsa arkadaşlar. Karşı tarafa doğru gidiyoruz. Bakın buraya da aynı bu şekilde. Yazı yazılmıyor ama panda. Dostum yazılmıyor mu? Hayır. Güzel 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 güzel. O futbol sahası var okulun kocaman. Oo, ona içeri gir gir gir, top var. Oynanıyor mu acaba? Aa, içeri girilmiyor mu? Top da alınmıyor. Aa, buraya yeni. Aa, girdim girdim. Bakayım vurulabiliyor mu? Aa, oynanıyor panda. Dostum şut çek. Keşke şut çekme olsa ya. Topu hızlıca sürüklüyorum kaleye doğru. Şöyle. Heh. Getirdim. Hop. Gol. Aa, tuttu topu. Gol. Gol. Gel gel. Dışarı doğru çıkalım panda. Daha başka bakacak bir sürü yer var arkadaşlar. Limuzinimizi atlayıp gidelim. Şimdi Artemin hamamına baktık. Köfteci Yusuf duruyor aynı. Bim duruyor aynı. Bim var şehir merkezinde aynı. Dostum başka bir şey. Başka bir şey. Aha, arkada değişik bir ev var sanki. Yok, onlar hep aynı. Evler hep aynı ya. Artvin otobüsü gitti arkadaşlar. Acil hastane var. Akasya durağı var. Bim'in içi aynı arkadaşlar. Bim'de bakın Tofaş satıyorlar. Algi'de dondurma, Doritos falan var. Üst katı Köfteci Yusuf Bim'in. Kardeşler erkek kuaförü. Akın abinin elektronik dükkanı duruyor hala. Üst tarafta mimarlık vardı. Berk Kafe. Buralar aynı. A101 gelmiş ya. Var mı da A101? A101 yoktu sanki ya. Dostum emin misin? Evet, BİM vardı ama A101 yoktu. Torku çikolata var. Yudum zeytinyağı. Argide dondurma alabiliyoruz mu? Alabiliyoruz mu lütfen? Argide klasik Magnum. Hepsini almak isterim. Dondurma alalım. Kasadan çikolata alalım. Eti karam. Aha, eti karam aldım. Eti karam aldım panda. Yeah, pandanın tipe bakın ya. Ama panda nasıl bir tipe büründün ya? Dostum ben tam tam moda girdim dostum. <laughs> Pandadan moda girdi. Dostlar Kıraathanesi kahvemiz duruyor. Fırıncı Recep abi. Fırıncı Recep abi bilenler bilir. Oha, Güler Oto Kuaför diyor. Arabayı yıkayabiliyor muyuz acaba? Bizim arabayı yıkayalım, limuzini. Limuzini yıka. Aa, yıkanıyor vallahi. Bu ne? Köpük mü sıkıyor bu? Bu köpük galiba. Aa, yıkanıyor. Uhuhu. <laughs> Çok iyi. Ya o nasıl bir oyun ya? Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Güler Oto Kuaför'e hoş geldiniz efendim. JDM arabalarına oyuna girip çıkınca gelecek galiba arkadaşlar. Güler Oto Kuaför. Ferrari getirdik. Ferrari.
Mekana Ferrari'yi getirin. Uuu. Arabanın içinde bir süpürüyor biliyor musun? Süpürme alınmıyor arkadaşlar. Atla atla Ferrari'ye. Yapıştı. Duvara yarım kaldık yazmışlar. <laughs> Arkadaşlar düğün salonu, düğün salonu yukarıda yukarıda yukarıda. Ferrari ile düğüne geldik. Gel gel valla düğün salonu. Dostum bu ne? Ben müzik çalıyorum. Çocukları pistten alalım. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Dostum komedi amanın basmaya gelmez amanın. Dans var mı? Dans 2 bu var. Halay varmış, tokat atıyor arkadaşlar. Halay çekiyor. Hoydo. <laughs> Tekme atıyor. Oturuyor. Namaz var, yumruk var, yorgun var. Dans. Bu nasıl bir dans ya? Dördüncü dans. Ayaklarıyla dans ediyor. Çok iyi. <laughs> Çılgın bir oyun ya. Düğünden çıktık, düğünden çıktık. Gel gel. Ben hala dans ediyorum. Olamaz, dans ederek kaldım arkadaşlar. Niye öyle oldum da takla atalım. Arabanın içinde takla atıyorum, çılgınım ya. Kapat. Haydi gidiyoruz. Sıradaki yerlere bakmaya. Huu! Ziraat Bankası. Bir bakkal var arkadaşlar. Şimdi buradaki evler de ya ne yapıyorsunuz ya? Ya mahallenin gençleri niye böylesiniz ya? Arkadaşlar camiye bakalım. Camimiz de aynı görünüyor. Abdestlik yer var ve camimizin içi de bu şekilde. Çok güzel yapmış gerçekten de. Ellerine sağlık diyoruz. Adam oyunu yapıyor ya. Adam oyunu yapıyor. Çocuk Ferrari çalmaya çalışacak. Kardeş arabayı götüremez. Ferrari götürüyorlar da az kalsın he. Bunlar ne yapıyor? Haritada drift atıyorlar çılgınlar. Biz de Ferrari ile yanlayalım dur. Biz de Ferrari ile yanlayalım. Bir de şarkı açmış ya. Bir de şarkı açmış ya. Huu. Herkes yanlıyor şu anda. Dostum fena yanlıyor. Aa uçağa kaldı. Bir de radyo açmış ya. <laughs>
<laughs> Ne yapıyor pandaya bakın arkadaşlar.
Pandaya bakın arkadaşlar. Aa burası neresi? Oyunda buraya bir dakika, burası yarış yeri arkadaşlar galiba. Burada arabalar kalmış. Uuu, arabaya top speed yapma. Ana benim tok burada. Kargo arabası var ileride. Ya tokla çarpıştık ya. Geri alıyoruz. Basıyoruz gaza. Basıyoruz gaza adeta. Benzinlik, petrol ofisi, petrol ofisi. Yakıt al. Yakıtı fulluyoruz abi. Gazlıyoruz abi. Çok iyi be. Mahalleden uçarak geçiyorum bak şimdi. Uhu. Vay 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 vay. Arkadaşlar oyun güzel olmuş. Yeni hamamı gördük. Ekstra birkaç tane yeni özellik vardı. Diğerleri aynı. Adama diyorum ki oyuna güncelleme yap. Gerçekten dostum. Bu oyunun güncellenmeye de ihtiyacı var. Oh şuradan rampadan uçacağım. Yeni şeyler eklersen gene bir video çekmek isterim. Çünkü şu oyunda eğleniyorum ya. Harbiden çok iyi. Neler gelebilir yeni bilmiyorum.
Yola getir kuryesi falan eklenir. Fikir verelim. Dostum getir kuryesi olur. Migros gelebilir. Carrefour'a gelir. Kocaman Migros yapabilirsin mesela. Carrefour yapabilir. Veya Luna Park yapabilirsin. Bizim Luna Parklarımıza benzeyen. Sonra başka ne yapabilirsin? Tırcılar bölümü yapabilirsin. Tır istasyonu. Veya otobüs terminali Esenler Otogar yapabilirsin bak. Woo! Ah! Akasya durağına geldik. Taksi lazımdır abi. Taksi lazımdır abi. Abi taksi lazımdır abi. İçeri gir abi. Buradaki oturan adamın ismini unuttum ya. 3 tane telefon var. Her biri ayrı addan çalıyor. Efendim taksiniz geliyor. Sinan sıra sende oğlum. Hemen Nuri babacığım. Çay aldım arkadaşlar. Ya pandanın tipe bakın ya. <laughs> 33 almış. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Çok güzel bir oyundu. Gene bir Türkhaven macerası yaşadık bugün. Umarım keyif almışsınızdır. Burada bitiriyoruz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.